Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle Dust ikinin ilhamı olan map'i oynuyoruz. Dust bir.
Dayı sen ne arıyorsun? Babası deseydin mesela.
Dust birin babası.
Videoyu bir hala beğenmediysen beğen, abone olmadıysan da abone ol, takımlar aynı.
Dişlerini sıkma.
O
Onun
Onunu.
Ne yapıyorsun sen?
Tek attım.
Kaan.
Ortadaki kızla.
Feci bir tek yedin ha. Hani öyle böyle.
Gürkan sağa geldi. Ah lan.
Zeyno içeride.
Benim tanıdığım Peniak aynen öyle.
İki tane S
Arka arka arka.
Kaan abiyle Bero bu ele alın lan.
İleride.
Zeyno inanıyorum.
Ahmet ama Ahmet'in bu map'te yapacağı fırtınalarını düşün.
Benim sol.
Ahmet ne yapıyorsun sen?
Kodumun ya.
bu map benim Babam, bu map. Öldüm.
Kaan, senin baban vurdu seni. Üf Kaan abi sana nasıl övdüm seni?
Fenasın.
Baban diyor tövbe. Orospu çocuğuysan alkışla.
Oh çok şükür.
İyi bari azıcık insan olmuşsunuz amına koyayım.
Ya siktir git.
Dedi silah mı çekiyordun, niye alkışlamadın?
Bak yapma yapma amına koydum ya.
<laughs> Dedi mikrofon kapalı.
Allah.
Teddy ellerin doluysa dizine vur. Best taktik ever yahu.
Abi sen niye Zeyno'yu izledin geçerken?
Salak sola gitmeye çalıştı, gördün mü?
Zeyno, Zeyno!
Yap.
Bunlar nasıl bizden önce geliyor ya oraya?
Ne vuruyorsun ya?
Maskar?
Kirvem, kirvem gel. Kirvem gel.
Ne arıyorsun?
Ahmet şey kendi seni şey o sapık dede var ya, gel Allah'ını seversin söz sikmeyeceğim. Onun gibi şey yaptım ya.
Buz tattırıyor adam ya. Buz tattırıyor, konuşmuyor da amına koyayım Ahmet senin ya.
Abi ne desin?
Ağlama ya.
Oğlum arkanıza bakın la, koşuyor lavuk. Ahmet sen neredesin amına koyayım?
Kanka oyun iyi değil mi Anılcan buradan? O açıdan güzel.
Kanka bu Ahmet nerede?
Bir problem yoksa senin açından.
Belfeci.
B'de buradalar, B adalar.
Oğlum bu, bu satmıştık ya.
Aha.
Ah lan.
Mehmet Said.
P C kasi.
Şu an Mehmet.
P C kasi ya.
P C kasi.
V S atmışım.
Beyler görev adamıyım.
Siyah sokum mu?
Abi sokum yapsana be.
Görev adamıyım.
Aşk her şeyi affeder mi?
Tamam, bir daha manifest söylediğini duyarsam.
Beyler ben Zok'tayım.
Ben
Bu takım gel. Bu takım. Bu takım. Ben Zok'tayım. Teddy evet. Sen diğer kızlardan birisin. Gürkan sen de diğer kızlardan birisin. Bero sen de. Kaan abi sen de.
Ben galiba son yeni üyelerden tramvay sapı varmış. O olabilir miyim?
O... Oğlum o manifeste mi katıldı amına koyayım?
Öyle ama.
Zeyno, Zeyno.
Yap.
Zeyno neden tek atmıyor bu pompalı? Bu pompalı nasıl tek atmıyor ya?
Nereden çıktı bu?
Yap. Yap. Yap.
Peniak arkamda var.
Hadi bir restart atalım başlayalım ya.
Ama anne
Aynen.
Lan.
ya.
Ama abi çok paramız vardı be adam.
Ben de M dört aldım öldüm ya Gürkan'ım, A P alamayacaktım ya, boş ver.
Ben atardım sana.
Ben de iki round göt veriyordum.
Ben de atardım.
Ben de atardım. Benim de param.
Beyler, beyler sizin Medusa'nız yok.
E ben de atardım.
Aa, doğru diyor, doğru diyor, doğru diyor.
Aa bu oyuna harbiden şey gelme lan, Valo'daki gibi skin alma gelme. Ay şey.
Kanka bir daha olur dersen Daralırım kanka.
A W P alma.
Gelir yakında gelir.
Hayır.
Adam mesela kendi skinini oynamış ya.
Aşk her şey.
Ya on üçte bitme nedir amına koyayım ya, bak yine tut.
Oğlum bunlar nasıl bizden önce geliyor kanka? Vuramıyorum ben beyler.
Ya duvar arkası öldüm. Kaan abi.
Bu ne
Vuruyormuşum vuruyormuş.
Maskar sen ne şerefsiz adamsın ya. Ne vurdun amına
iki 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 ikisi de içeride.
Oy, onu da vurun, onu da vurun.
Beyler girmeyin.
Dur sakin.
Hop sakin.
Uy vuruldum.
Ulan ben orada çıkıyor sandım beni.
Ama
Bir dakika bir dakika bir dakika ya bir dakika ya.
Ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum.
Oğlum
Buz atıyor. İkisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada.
O değil, başkası
Kanka. Ya Gürkan bütün planı mahvettin ya kanka.
Abi ya.
Her yanı mahvettin.
Oy.
Çok asosyal. Çok Ahmet, Ahmet.
Hadi.
Gürkan, Gürkan, Gürkan! Ben bıçak atacaktım. Benim yerime neden gelip belli ettin? Neden gelip yerimi belli ettin? Neden benim yerimi yerimi belli ettin gelip?
Bana, bana,
Ben neredesin amına kodum? Neredesin?
Ne oluyor oğlum ya?
Ulan bir şey diyeceğim, biz nasıl restlendik bir anda?
Round bitti oğlum, reslenmedi reslenmedi.
Oğlum ya.
O kadar hızlı res attık ki kimse anlamadı resmi.
Adamı piç etti oğlum, adamı piç etti.
Ne oldu?
Yuşa Yuşa gel Yuşa Yuşa Yuşa.
Yüce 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 yüce. Ahmet az önce konuşmadım biliyorsun değil mi?
Nereye?
Oğlum size bir şey itiraf edeyim mi? Benim ak- ne zaman C S bir altı yeşil terörist desek aklıma burada oturan böyle bir çar geliyor.
Mehmet.
Bana
Sana çok kızgın ve sinirliyim.
Ya.
Ya kanka neye bakıyorsun arkana? Neye bakıyorsun ya? Mal mısın ya?
Oğlum bu adam nasıl geliyor oradan? Bu map yarram. Bu map'e ne olmuş oğlum?
Her yanımı mahvettim.
Çok çişim geliyor ya.
Vay anasını.
Helal lan.
Yeni doğmuş.
Ah be. Zeyno?
Ama Zeyno'ya iki hit attım galiba, bilmiyorum.
Lan on beş tane
Kanka şuradan bir çıkarsın tahmini kaç salise delayla sıkarsın?
A D yapıyor sadece şey yapıyor.
Geldim.
Ahmet Salah değil mi o?
Kanka bizim çocuklar ben ne zaman baksam tünelde böyle duruyorlar amına koyayım yani.
Öldü.
Kaç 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 kaç. Ah.
Abi
Nerede amına koyayım ya?
Eğilip girmeye çalışıyor.
Kim bilir nerede ya.
Nerede pusuyor ama.
Psiko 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 psiko.
Bak bak Teddy duydun.
Zeyno oraları olduğunu nerede anladın lan?
Kanka.
Bak burada çizgi.
Helal olsun. Aferin Zeyno. Ne
Ahmet o yolda bir yerde pusmuyorsun.
Buradan gelebilir miyim? Helal be.
Kanka benim ping düzeldi Anıl. Şimdi düzeldi ping. Bir es gelir mi pingten?
Sabah kadar düzelsin. Karşıda piç kurusu var. Ne yapacaksın?
Ya
Ne yapacaksın ki mesela? Ne yapacaksın?
Diye dedim kanka. Düzelmedi.
Her yanımı mahvettiğim ge- Aa kanka adamın pingi bozuk. Sıfır pingi var bak. Sıfır vurmuş bir de.
Oha.
Ne
elli gözüküyor.
Yarrağıma bak sanki ace atmış.
Kiri buraya sürekli maskar mı geliyor?
Sen benim yerimi belli ettin.
Kiri burada kimse yok bu sefer.
Yuşa senin
Dostum.
Aa kafama girdi.
En aşağıda arabada bir tanesi, o aşağı ortada.
V S attım da.
Oo, ora nere lan Ahmet?
Şurada şurada.
Gel kanka.
Anasının
N T kanka.
Halacım iyi misin?
Aa aşağıda Kaan abi görüyor.
Çok uzaklı göremiyorum
ya.
Yukarıda yukarıda. Oo!
Oğlum.
Kaan abi ne yapıyor?
Sessiz ol lan.
Anne kanka.
Aa yedi yedi.
Kaan abi ne yapıyor?
Bakın arkadaşlar güvenceniz bana ya. Bak bana Ronaldo amına koyduğum adamı.
Oyun sonuna
Abi silah çek diye.
Oha abi abi bu ne küfürdür ya.
Özür dilerim.
Bu ne küfür.
Teddy çok konuşuyor ha.
Haram olsun.
Anılcan.
Evet.
Anılcan bu güzelliği yapmam.
Haram olsun.
Armotsuz oynayacağım bana deagle at.
Abi ama ben de bu güzelliği yapmam. elli bin liralık deagle attım sana.
Harbiden ha.
Hadi.
Şey diyeceğim, bendeki de fakir Medusa'sı ama onu da söyleyeyim.
Psiko, psiko,
Psiko.
Teddy duydun, Teddy duydun mu?
Ne?
Ben alırım.
Ya amına kodumun adamı ya.
Şey sağda.
Nasıl?
Aşağısı geldi, üst var.
Aa!
Aa Anıl abi orada niye pusuyorsun?
Aşağı mı geçiyorsun oğlum?
Sağ altında adam.
Ya bu da hile açıyor beş ve beşlerde ya.
Tamam senin ne işin var dayı burada, ben buraya geldim, burayı çekledim, baktım.
Ben de Berhim'i vurdum, sonra buraya geri geldim. Adamlar biliyordu bak benim burada olduğumu. Kaan abi infomu verdi sana.
Ya adamlar ne kan?
Zeyno ne yapıyorsun ya burada?
Bomba nerede?
Aşk her şeyi affeder mi?
Oğlum bura çok güçlü lan yalnız.
Bu map bok gibiymiş. Anladım niye ikincisi yapıldı.
Oha bir şey diyeceğim. Nasıl kör olmadı o?
Oy oy oy.
Nasıl kör olmadı o?
Vurdum kör.
Nasıl kör?
Normalde böyle değil ki.
Elin gözünde değildi.
Ha? Ya tam ekran beyaz oluyordu yani.
Siktir git Yuşa, flash patladı öyle çıktım.
Ama ekran beyazdı.
Skop skop skop.
Oğlum beyaz oluyor muydu beyaz mıydı? Gerizekalı nasıl bir Türkçe bu ya?
Kancım,
Bilmiyorum oluyor muydu beyaz mıydı?
Canım.
Hatırlamıyorum o kadar.
Oyuncusuna ait A W P
Kanka o küfür ne ya?
Geliyor.
Evet, evet. Fakir oyuncusu. Beyler artık A W P'leri var ha.
Kaan abi çete baksana.
Bu arada bu map harbi yoldaşta daha güzeldi.
Karşı rakip benden
Sen bizde mi bu dedin?
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Sana ne ya?
Aa A P var lan.
Ya Ahmet. Ahmet amının götünü sikeyim. Ahmet.
Bir can bir can bir tane mermi tuttur.
Oy bir daha vur.
Bir tane daha var orada. O da orada. O da orada.
Bir daha vur. Helal be.
Oğlum Gülşah falan maç taşıyor.
Beyler fena.
Ne yapacağız bu işi amına koyayım biz?
Anılcan sen burada mısın?
Yine yaratık map
Abi geçen eğitim aldık. Boşuna mı aldık?
Konuşma. Peniak beşe bir oynuyor amına koyayım. Kazanamazsın ki mesela.
Niye oğlum beşe bir diye mi?
Kazanamazsın. Kazanamazsın.
Kazanamazsın.
Kazanamazsın. Bak şu an yer değişelim maçı beşle bitirir. Bak şu an takım değişelim maçı beşle bitirir.
Değişelim mi? Ben değişiyorum.
E belki yine beşte bitirecek bir oynayalım.
Sen buna inandın mı?
Evet.
Ya Yuşa
Herkes
Ya Peniak attığı smoke'a bak ya.
oğlum, Üstünden flash falan atmaya çalışıyor amına koyayım ya.
Sen mi tutacaksın oğlum? Kanka ne yapıyorsun?
Ha koşuyor koşuyor size koşuyor.
Bilmiyor musun?
Bir tane de normal koşuyor. Önünüzde Zeyno koşuyor.
Götünü sikeyim boost yapacaktık.
Yahu neden? Neden? Koşup P doksan oynuyorsunuz? Bu eğlenceli mi ya?
Tamam.
Neden?
Vallahi çok.
Neden amına koyayım ya?
Vurdun.
Kediye baksana.
Ahmet ananın amı yani gerçekten.
Kanka zıplaya zıplaya koşup P doksan tarıyorlar. Bu eğlenceli mi amına koyayım ya?
Baksana.
Ne yapıyorsun?
Ya abi oynayacağınız oyunu sikeyim ya. Gerçekten yazık.
Yapması eğlenceli bu arada.
Kanka. Hiçbir şey diyemiyorum ya.
Mehmet Yabadabadu.
Kapat kapadı.
Memo helal olsun Kirvem.
Zengin bu tadı bilmez diyorlar ama. Bu mu yani? Tat... Neyse.
Al kanka canın azaldı.
Önüme nasıl, Önüme nasıl, önüme nasıl atladın
Orada yol yok. Orada yol yok.
Oğlum şeyim var, line-up'ım var.
ya?
Peniak ciddi line-up atıyor bu arada.
Line up.
Ya beni kör ettin ya. Beni kör ettin ya. Bak abim gelecek diyeceksin.
Abi ben banlanacağım, herkes hasar atıyor ben amına.
Maskar ağzıma sıçtın.
Maskar da abinin orada.
Ay,
Ay Kaan abinin.
Ben gidiyorum ben gidiyorum buradan.
Kaan abi yakındaydı. Maskar sağda o zaman.
Beyler biz arkamızı smokluyorum ya amına koyayım, gelecek oradan.
Dönün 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 dönün. Ha. Peniak Peniak Peniak.
Ben gidemiyorum ya.
Bu ne?
Gitme Mehmet, orada düşmanlar var.
Kafasından yemiş bir de.
Oğlum maskar
Çok iyisin lan tabi.
Ya Ahmet siktir git amına kodumun
Maskar da oralarda.
Ağla oğlum.
çocuğu ya.
Ne? Eğilme. Neden eğildin ki? Neden eğildin ki?
Aa bu ne?
Yapma.
Oğlum Gür... Gürkan gitti oradan.
Oğlum maskar buralarda.
Maskar bıçak atıyor. Tamam.
Ya biz ne oynuyoruz amına koyayım? Ne oynuyoruz ya biz? Oğlum Gürkan olarak gitti, Zeyno olarak çıktı kapıdan amına koyayım. Gürkan gitti oradan. Bak Gürkan gitti, ben birini vurdum. Zeyno çıktı.
Çıldıracağım amına koyayım.
Oğlum maskar çok korkuttun beni ya.
Kanka götüne girdi benim bıçak.
Oğlum Kaan abi sen nerede vurdun? El başı mı vurdun amına?
He.
He.
Ağlayacağım.
Ya ben de aynı site'deydiniz de ateş ederken Kaan abi.
Kanka siz bir şey soracağım. Ne yapıyorsunuz? Biz niye beşe bir kaybediyoruz? Kimse niye bir tane adam vuramıyor?
Arkamı ya.
Ya Allah çekilin çekilin. Bismillah.
Ay vuramadım abi. Abim benim be. Bir tane daha. Öldü.
Zeyno arkamda.
Öleceğim.
Zeyno bıçak yedin. Duydum ben onu biliyor musun?
Ben hiç şey
Bana abi bana bak.
O ne amına koyayım?
Benim ulan bıçağımın tadına baktım lan.
Yukarıda, yukarıda yukarıda atladı.
Körüm körüm onlar attı.
Orası neresi?
Ya Allah!
Lan
Önüme geçme eşek herif.
Mehmet
Lan maskar.
Geçme geçme. Merminin önüne geçme.
Ya lan beni vurmayın artık ya.
Kan yarrağı mı kazanırsın yarrak? Yarrak kazanırsın.
Senin senin o hileni sikerim kapat.
Yarrak kazanırsın.
Mouse çevirdi öldü.
Sana dönmeden öldün ama.
Orospu çocuğu kelime konuşmuyor kelime maçta.
ya.
Anasını Kelime konuşmuyor.
sikerim seni.
Cümle kurmuyor cümle.
Eee.
Sana bir şey mi? Round içinde cümle kurmuyor.
Ya ağlayacağım şimdi ya.
Enek orayı alt F'den aldım paylaşmak istersen.
Yok ya tuşa basıp bir daha yapar.
Çıksanıza ya.
Ulan ya.
Sen beni görmedin mi
Ben seni gördüm bu arada ta biliyor musun?
E, hiç şey vermedin, tepki
Memo neler yapıyorsun ya Memo.
Ama yani yok.
Zeyno çekil oradan.
Kanka.
Oh.
Oo.
Tuvalete gidip
Burada burada.
Hayır ya.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Nasıl anladın
Baş orospu çocuğu öldü amına.
Yani mola vermiş <laughs> savaşın ortasında öyle ölmüş. Bu ne ya? Mehmet Sait adlı oyuncuya ait Zeus.
Bu ne ya? Ah.
Oğlum bende Peniak oyuncusuna ait A K var ama.
Değerli değerli.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi size? Çok üzücü bir şey söyleyeyim. Bura hard C T map'i.
Çok üzülmedim valla. Bakıyor.
Lan geldi Kaan abi. Ya Kaan abi ya. Bir kere çıkmadın oradan ya.
Biri de yok.
Vuramadım.
Oğlum vallahi bu A K vuruyor ha.
Vuruyor mu?
Derken mouse'u bırakmıyor ama.
Ahmet hileyi A K'ye bırakmışsın lan.
Vallahi. <laughs> Çok iyi kanka ama var ya.
Dur bir şarkıyı kapatmam gerek ya, ses kapatacağım.
Aa, bura böyle mi? Ananı sikeyim. Bura böyle miymiş lan?
Hani ben benim silahtaydı.
Bizimki hep ya.
Her, her, her aynı yerden geliyor. Her
Oğlum bende adam ışınlandı, soldaydı, sağa ışınlandı.
Ya beyler şu uzundan Ananın amı.
Nasıl karşıdaydı? Ha orada.
Aşk yok o. Mehmet Sait oyuncusuna ait bu şey diyor. Bu ne ya? Al.
Beyler, Memo, Memo P doksana geri dönmen lazım.
Memo bir tane P doksan atsana bakayım.
Hayır, P doksanı sat. P doksanı sat. Sana Negev vereceğim. At bana.
Ben niye bunu oynuyorum ya?
Negev oynayacağız, tarayacağız hepsini.
Tamam. Mantıklı geldi. Onayladım.
Bak şimdi.
Ya bende niye Mehmet Sait ya?
Pandik.
Aa ne yapıyorsun ya? İlk Negev'le oynayana gitti mi o bombam? Ha, şöyle yapayım bir de.
Yiyorsa çık oradan. Berhan çıkın oradan.
Beyler B'den öldüm amına koyayım.
Oğlum şeyde şeyde karşıda kafası gözüküyor sadece, oraya vurun.
Kanka bura çok iyi. Helal.
Ya Oynayacağın silahı da.
Nasıl? Vurdum ta.
Aa ananın oğlum soldan da geldi adam
Maskar da gördün mü?
Kanka sikerim ama bak bu senin ağzını me.
Kanka o.
Nereden gel?
Sana Kanka.
Kanka.
Seviyorum ya bu silahı gerçekten.
Eleman ne öyle tarıyor oturup ya.
Ahmet sadece ölünce konuşuyorsun bak anın.
Bir de tespit yapıyor eleman titriyor kanka vuruyor ya.
Ama-
Zeyno bundan al, Zeyno bundan al.
Götünü sikerim.
Tamam.
Tamam, madem öyle.
Leno sat.
Yok
Leno sat.
Onlara bununla cevap veriyorum Teddy.
Sat, sat.
Ciddiymiş dedi.
Yazdığıma bak.
Alright boy.
Alright. Şuraya dikkat edin ha, şuradan çıkıyor.
Üşo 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 üşo.
Gel benimle, gel benimle,
Biliyorum dur.
Berim niye saklanıyorsun kanka? Biz C T'yiz, biz tutuyoruz ya.
Ahmet o kurban. Ya kanka siz nasıl insanlarsınız?
Ne bileyim oğlum, bilmiyorum ki map'in nereden geldi.
Ahmet ya.
Ya ama ama. İki tane daha içeride var.
Beyler Kaan abi de zehir almış.
Aldım dedim. Dedim o zehri aldım. İki tane, bir tane daha var.
Bu ne Bu ne amına koyayım?
Ahmet de orada.
Kanka.
Kim bakar söyle bak.
Çok uzakta.
Bu ne ananı da o nerede? Oha!
Çok uzakta.
İlla böyle mi oynayayım? İlla bu map'i mi oynayayım yani? Böyle oynayıp mı oynayayım?
Ne yapacak?
Beyler.
Sende var.
Maskar.
Tabii şeydi abi.
Ananı
Tamam iyi der, enti deriz. Enti deriz.
Ya Peniak. Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver ya.
Oğlum orası neresi? Mehmet Sey. Mid'de aşağıda rampada oynuyor Negev'le.
Orası. Orası gayet normal bir pozisyon.
Ama sendeyiz ama.
Ahmet nerede Sana diyorum.
Bana demiyorsun inşallah.
Aynen.
Orada Anıl, sağda Peniak.
Peniak solunda solunda solunda.
Abi round bitmiş.
Solunda.
Beni orada sağda öldürdü vallahi kanka. Ha?
Ses verdin oğlum.
Yok hiç kafası çalışmıyor ya.
Go Ahmet.
Ah lan yanına gitti ayağının.
Ama Ama o aldın eli.
Yürüyor.
Konuşmuyor kanka bak.
Geliyor, sağ, sağ. Sağ.
Sağda sağda Anıl.
Sağ lan sağ.
Ama C dördü unutmuşsun T-Base'de.
C dördü aldım. Gidiyorum.
Yalnız.
Aynen o smoke'un içinde bekliyor ama. Hı mı?
Ahmet var ya ranked olsa mal gibi olsaydı koşmuştun sen.
Sol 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 gördün gördün.
Sol. Reload attı.
İyi vurdu.
Lan zıpladığında gördün ya.
Görmedim.
Sen Lan ne yiyorsun?
Gördün.
Sağa bakıyordum.
Ahmet
Ama senin ağzın
Sağa mı bakıyordun?
yemekle meşgul Mehmet Said.
Ağzın dola. Senin yarağı var.
Anıl bir silah atsana yere.
Başkası oğlum başkası yapmadan kendi yaptı, helal olsun.
Helal olsun.
Harbi helal olsun. Aynı taktik aynı taktik. Başkasına yaptırtmadı adam, helal olsun.
Bir tane ses var. Oğlum bak beni sinirlendirme.
İnsan
Dedi.
O ne?
Sen kendi laf.
Ne ne? Yarram.
Ha pardon.
Siktir git.
Tamam kanka ne hakaret ediyor amına kodum.
Hı, götünü sikerim git.
Ahmet ananı sikerim ama yeter ha.
Ya orospu dedi orospu dedi orospu dedi.
Bu çocuğu yürüyerek headshot atıyor ya.
Ya, var ya, büyük
Lan yardım yardım yardım. Duvarda maskar solunda.
Çekil.
Psiko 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 psiko.
O ne? O ne? Tünel geldi Cibo senin baktığın yer.
Gelemez.
Oğlum maskara bıçak atacak. O, o ne yapıyor amına
Kanka o ne? O ne? Maymun.
Psiko, psiko, psiko,
O ne? Maymun. O kim o maymun?
Tamam bir yere burada yatıyor biliyorsunuz.
Psiko psiko.
Ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Abi.
Nasip olur mu be?
Aynen.
Ne yapıyorsun? Benim flash atıp onu bıçak atsaydık ya.
Geldim orada. Ben hep bıçağı aldığı için çok ya.
Kanka sakın buradan çıkma. Of çok iyi.
Çok fena çişim geldi dedi.
Yo yo. İnan bana.
Tamam tamam beni sal beni sal.
O smoke neydi kanka? O smoke neydi? O smoke kim attı?
Ben attım Zeyno'nun altına attım Zeyno kör olsun diye.
Neden?
Çünkü niye biliyor musun? Çünkü Zeyno körken ve böyle ortalık dağınıkken daha güzel oynuyor.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Dört kişi tutuyordunuz o saydı. Biz büyük kaybettik.
Kanka en soldaki yere bakmıyor.
Kanka ben koşarak Deagle'la headshot yedim birinden.
En solda.
En soldaki yere
Orospu çocuğu bunu şimdi mi söylüyorsun? T geçtik ananı sikim.
Bana ne oğlum baksana.
Sen niye gidip bakmadın amına koyayım?
ben başka yere tutmakla meşguldüm.
Tek başıma.
Ben ne zaman oraya baksam sen de öbür tarafa bakmıyordun.
Tek başıma-
Ne yapıyordun bilmiyorum sen.
Okay girl, okay boy.
Oo.
Oğlum beyler Alo, Diğer tarafa da gitseydik ya.
Kaan abi imada bulundu ha.
Hadi koş koş koş.
Bay bay.
Sadece mouse'a bastım ama.
Bay bay.
Beyler oyuncu
Direkt tak tak yaptı sabit.
Aa girer, aa girer, aa girer beni vurdular. Girmiş bile. Onu da vursana, onu da vursana.
Ahmet, Ahmet, ananın.
Ne oluyor kanka?
Ne yapıyorsun?
Marazal.
Abi hareket et, gözünü seveyim, headshot yiyeceksin.
Lan neyin edeyim, dur bir oğlum konuşma lan.
Tünel.
Tamam konuşmayayım da hareket et,
Gel oynayayım yerimde o zaman.
Tünel bıçak. Memo.
Sağda sağda sağda.
Dur biraz daha.
Sağ, sağ, lan öyle değil o kadar ya arka.
Fight'ta sağda, arkanda.
Aa.
Oğlum ne oluyor?
Ahmet.
Vuramaz vuramaz, Ahmet değil o.
Oğlum tarasana.
Hayır.
Kanka Amon'un şeyini yükledim kendime.
Teddy bak senin çok
Oğlum sesler.
Işık var mı? Var gitle.
Ahmet senin Ahmet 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 senin ancestor farfather'ını sikeyim.
Beyler sırada.
Yani kanka amına Amına küfür amına koyayım.
Farklı bölüm sıfır iki lan.
Alo.
Amına koyayım.
Lan.
Kirvem iyisin.
Oyuncu oyuncu sikeyim.
Eyvallah kanka ona tamam ama o kadar değerli sövmesek olmuyor mu ya?
Maskar, sen bana bıçak Fark etmedim sanma.
Atarım mı?
Bana öyle güldüğün gün var ya.
Hadi be.
Tamam burasını farmlarız belli oldu.
Hadi be kanka.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Bunu farmlarız.
Abi geldi bir tane sağında. Ba Beyro sağında.
Beyro.
Kanka ben geçiyorum hasar yiyorum.
Geldi.
Öyle bir ping var ki ben.
Oğlum bakıyor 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 bakıyor. Ya sağ yakına geçtikse? Geçmiş.
Geçmiş.
T S yedi.
Bravo Kaan'cım abi.
Aa bu ne yapıyor Ahmet?
Amına koy.
Bravo
Kanka,
Adam varsa söylesene bana
Ahmet abi.
Hiç ses vermedi, o yüzden yaptım.
amına koyayım diyeceğine.
At bir tane de ona.
Nerede lan bu lavuk?
Aa.
Peniak niye söylemedin?
Arkadaşlar, Zigot. Aa bey. Aa,
Psikolojik oyunlar ya bunlar.
Ya ne alaka ben... Neyse sustum, adamlar oyun oynuyor.
Anladım.
Anıl bomba sende.
Bombası.
Biliyorum da.
Sağında sağ.
Arka.
Ya bir şey değil mi? Damage attı. Damage attı, aim'im kaydı gördün mü?
Ben sana
Bir mermideydi random.
Aim transfer yaptın.
Kaan abi sen bana dedin ya konuşacağını oyna diye. Ben sesimden rahatsız oluyorsun sen adamı duydun ama hiç arkana bile dönmedin, hiçbir şey söylemedim sana.
Ya dört, keşke beş yüze yarım armor alabilsem.
Valorant'ta var abi.
Adamı arkandan duydun abi, dönmedin.
Valo'da var.
Ben duymamışım demek ki.
Abi arkandan duydun adamı ama dönmedin.
Tamam, Ben duymamışım demek.
Ben bir dahakini istiyorsan yapabilirim.
C S iki bozuk değil oğlum, oyunun mekaniği bu amına Damage yediğinde armorun yoksa sağa sola fıçık.
Arkan diyebilirsin.
İzle, bu da sana gelsin.
Okey tamam. Ben de sağına bakıyorum.
üç üç iki üç iki üç kaç tane?
Ya Mehmet ne yapıyorsun onu ya?
Rush, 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 iç rush.
Mehmet orada düşmanlar var.
Nerede nerede kalmadı?
Şarjım bitti.
Kanka.
Bittik.
Kanka.
Aa,
Dur lan dur lan.
Nerede vurdunuz lan?
Ağzı bıraktı amına koyayım.
Abi bak soru işareti atmayın arkadaşlar. Şöyle bir rampalı bir yol değil mi? Böyle gidiyor ya. Bak çık önümden orospu çocuğu dedi. Bak. Şöyle...
Kanka. Bak.
Kanka, kanka bak. Olay ne biliyor musun? Düz koşuyor ya bak. Dur göstereceğim. Teddy cross koy bana. Cross koy. Şimdi bak koşuyorum ya. Hayır.
Neredesin lan? Heh.
Koşu yoluna cross koyacağım, sıkacağım.
Tamam. Tamam.
Böyle geldi ya.
Tamam.
Böyle yaptı bir anda. Bir anda kutunun üstüne zıpladı.
Kanka evet, onu çok yapıyorlar. Onu çok yapıyorlar.
Bir anda.
Şey ya, E, info aldım da o yüzden.
Bir anda random bir move, zıp, jump geldi amına koyayım.
Evet evet info aldığım için oldu o ya.
İçerisi olur, dikkat edin.
Şampiyonlar Ligi.
Ne yapıyorsun? Sese bak. Ses verdi geri döndü.
Geri zekalı mısın?
Ay gerizekalı.
Of. iki, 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 üç.
Bu ne amına koyayım.
Adam
Pingim yokken sikerim. Burada burada.
Efendim?
Sonuncu burada.
Flash atıyorum içeriye, attım.
Biliyordum biliyor musun?
Ya kafayı
Vallahi biliyordum. Bu kutu geçirmez diye sıkmadım. Dur bakayım geçirir mi? Geçirmiyormuş bak.
Kafayı yiyeceğim. Kaan abi bir tane A K versin abi.
Lan keşke bıçak ataydın ya.
Ben sonuncu oluyorum.
Abi ne olur bir tane A K abi A K A K Abi A K abi abi bir tane A K.
dört iki yüz elli var adamda.
Abi.
Memçik çok pardon don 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 don.
Haftada üç gün Mehmet.
Bana öl derler öl Mehmet.
Bakıyor.
Eski oynuyor Berhem hala.
Berhem silahını buldu kanka.
Ne yapıyorsun ya?
Kanka takıldım. Kime takıldım? Çıkamıyorum smoke'tan.
Arka arka
O salak kim? O salak kim? O salakla beraber smoke'un içinde hareket edemiyoruz.
Solda abi solda.
Senin Osman'ın içinde adam varmış.
Ay o neymiş ya?
Ay abi çok
Abi devam et devam et devam et.
Burada adam var.
Nerede? Gel vuralım.
Memo?
Gel vuralım.
A W P'ydi.
Orada hala A W P.
Allah belanı vermesin. ne vurdun Kaan abi ne vurdun?
Tamam, tağıymış bu, içeri girmiş.
Ne o, korktun mu?
Çok korktum.
Kaan abi bombalarını kullan.
Nereye kullanacağım onu? Koyayım? Şuraya attım.
En ortaya attı kanka. Ne sağa kapattı ne
Ne sağa sola her tarafa attık işte. Aa buraya attık. Bir tane de flash
Aa Zeyno bomba attı ya.
Ben mi? Ben ne alaka?
Sağdan mı? Bombanı kullan.
Aa vurdum lan.
Bravo Kaan Akbaş.
Thank you canım. dört vurdum bu arada. Götüne girsin.
Teşekkür ederim sağ ol.
Ben ettim.
üç vurmuşsun.
Kaan abi A K atsana ya.
A K mi A W P mi istiyorsun?
A K.
Kaan abi bir yalan da söyleyemiyor ha. Hemen diyorlar ki üç vurmuşsun ama.
Oo abi ne güzel mi senin A K'n? Simsiyah.
Simsiyah çok iyi. Tamam lan bir seksen yedi vurmuşum. Kim saydım onu?
Özel yapım.
Lan kim saydım? Kim saydım?
Mehmet o saydı o.
Madem
Madem madem
Made made made.
Öldün alacağın geçmiş olsun.
O silah
Ama her el bu oluyor sen. Her el bu oluyor.
Ne oluyor ama? Ne oluyor ya?
Arka. Ne maskar geldi geldi koşuyor maskar. Ya yakın. Yakın maskar sığma. Maskar.
Abi Memo senin amına koyayım vuramadın belli kere taradım.
Vallahi.
B'ye basıyorlar. üçe basıyorlar. Oradan random bir şey alıyorlar.
Batur acaba ne alsam?
Bana da bana da bulaştırdılar amına koyayım.
Abi şunu beyler Ben Negev alacağım.
Sat onu, sat onu.
Beyler yere S C attım, onu alın.
Ben de alamıyorum.
Tamam ben satmayayım o zaman.
Çok pardon. Bizde iki tane purple var.
İlla bunu mu yapayım ya chat?
Bizim Zeyno'da Ahmet de purple. Nasıl oluyor bu?
Özel lobi dostum. Ya, Siktir.
Allah!
Ah ya. Tüh.
Of, senin götü patladı
Ay amına koyayım ya.
Şuradaydı şu.
Ya Yuşa var ya vuramazsın normalde he.
Ya hadi ya maskar sen rekorda böyle oynamazsın ya.
Oğlum hiç görünmüyor musun lan?
Yuşa.
Abi oraya bakın.
Memo aldın.
Mehmet Bey B'ye A'ya girmiş, A site'e, içeridedir tünellerde falan.
Bomba
Memo sendeyiz Kirve. Başarmanın zamanı. Tam zamanı, Kirve.
Tam zamanı.
Kirve en önde adam kafasını gördüm ama.
Bir susun da oyunu duyayım ya.
Kirve o headshot angle'da gördüm o adamı, haberin olsun.
O ne ya, neyce konuşuyor?
O tam karşın var ya, tam karşın. Kirve orada kim?
Bura.
Nereye bakıyor?
Kurmamışlar ki.
Aaaa!
Gitmeyin.
Helal lan Kirve. Of.
Mehmet çok pardon. Don.
Kanka son el. Kurtar bunu.
Memo iki tane site var biliyor musun?
Biliyorum.
Farkında mısın Memo?
Evet.
Bak.
Rainbow gibi oynuyor ya şu oyunu.
Ne yapıyorsun?
Oy Memo'm yalnız Kirvem keleş aldı, haberin olsun. yirmi üç mermiye de reload attı bir ve birde.
Alın lan Memo.
Şöyle yaptık mı?
Oo.
Oy, Kaan abinin de
Anıl gölgen gözüküyor Anıl.
Allah!
Helal lan sana.
Bir şey diyeyim mi? Map'in ortasına geçti, eline flash çekti ama.
Yapma abin abin yapma.
Hayır hayır. Çok seviyorum.
Ya çöz bitsin şu işkence amına koyayım, sizle beş ve beş oynarsam bir daha ya. B üç basıp silah alıp koşup koşup zıplıyorlar ya.